Geçtiğimiz hafta çok konuşuldu. Yakın gelecekte belki de damar içerisindeki plakları bu nanorobotlar temizleyecek. Aslında biz girişimsel kardiyologlar hali hazırda koroner damarlar içindeki plakları temizleme tekniklerini kullanıyoruz. Örneğin bunlardan bir tanesi rotablatör aterektomi denilen anjiyoda kullandığımız özel bir cihaz. Ama bir kalpçi doktor sözü olmadan önle. Gelin size bir hikaye anlatayım. Hipokrat'ın yaşadığı dönemde köyün yaşlılarından birinin göğsünde baskı olur, çabuk yorulurmuş. Hipokrat onun kanının ağırlaştığını, akışın zorlaştığını fark etmiş. Köy meydanındaki bir ağacın yapraklarını ezip diline değdirmiş. Bu acılık kanı sakinleştirir, damarları yumuşatır. Yapraklardan hazırladığı suyu adama günler boyunca içirmiş. Zamanla yaşlının yürürken nefesi rahatlamış, göğsündeki baskı hafiflemiş. İşte o ağacın yaprakları bunlar. Zeytin yaprağı. İçerisindeki oleuropein damar içerisinde dolaşan kötü kolesterol partiküllerinin okside olup damar çeperine yapışmasını engelliyor. Ek olarak antioksidan ve antiinflamatuar etkileri nedeniyle romatoloji ve onkoloji araştırmalarında kullanılmaya başlandı. Hadi gelin yapalım.